Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun.
Ah.
Yazık kafana.
Yaş sıkıyor. Olur ne? Aa, abi gel.
Ama oha ya.
Koş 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 koş. Atla. Oo! Ay. Oo! Oo! Oh, geçti.
Sabaha kadar buradayım bugün.
Kaç kaç. Ha? Oh! Bir tane daha. Bu üçüncüsü. Oh!
Abi enerjimi kesme, şimşek olup patlamak istiyorum. Sen bana yol vermedin mi? Kimseye eyvallahım yok. Lavuk bana kabadayılık yaptı, çapa baba dedi, dengemi bozdu.
Bu da değil, bu da değil. Ah! Ah! Hadi. Abi. Bak. Ay. Öyle mi? Biz birlikte atlayacağız. Hazır. Risk, risk oluyor, buz oluyor. Hadi. Ah, ne oldu çekildim. Hmm, o kadar büyük Oscar, daha çok var. Hmm. Hadi bak ki. Ha, şimdi sen. Ondan sonra gidiyor. Al sana. Vay. Ah. Evet. Ya. Aa, uçuyorum. Hı? Eğlence vakti. Söz zamanı.
Boş lafla rüzgarla çıkılmaz bu yola. Sen düz git, ben zaten o yana bu yana. Yokluğun mertliği bozdu dünyada. Sevmekse karşımda budala budala.